Arkadaşlar bugün sizlerle bir tanıtım videosu çektik. Gördüğünüz gibi Uğurböceği İle Karakedi Miraculous diye geçiyor.
Posta gazetesinde çıkıyor.
Evet. Bunu size maket olarak göstermek isterim. Bakalım kimler varmış. Tiki, Plagg, Kara Kedi, Uğurböceği, Adrian, Fırtınalı Hava, Korkunç Canavar var arkada.
Fırtına
Chloe şurada.
Halk mı?
Polis Roger var. Kukulacı, Lady Wi-Fi, Bay Güvercin ve son olarak da Hulk Mod var.
Bir de korkunç canavar.
Evet, Tiki biliyorsunuz Uğur Böceği'nin kıvamisi. Plagg de yani Marinette'in kıvamisi.
Evet.
Plagg de Adrian'ın kıvamisi. Bunlar seçilmiş kişiler. Hulk Mod'da onların mucizelerini almak istiyorlar. Böyle. Ve büyük bir macera yaşıyorlar diyebilirim. Evet, Hulk Mod yüzünden bir sürü kişi kötü bir duruma almış gördüğünüz gibi. Evet, bu da park. Gördüğünüz gibi parkın üstüne maketi yaptık. Ama çok güzel duruyor. Kesmede bayağı zorlandım. Bunun noktalarını kesiyorsunuz. Sonra alttaki kısmı büküp yapıştırıcıyla parkın üstüne yapıştırıyorsunuz ve çok güzel duruyor. Gerçekten. Bakın. Evet. Harika. Parkı gezelim bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar biz size bir şey göstereceğiz. Bakın karanlıkta parlayan bileklikler. Ama aslında şu an hava karanlık olmadığı için gösteremiyoruz. Ama karanlıkta fosfor çok güzel oluyorlar. Parlıyorlar karanlıkta. Çıkartabiliyorsunuz. Sıla tut. Evet, şöyle gösterelim. Şimdi çıkarıyoruz. Bunu bileklik haline getirebiliyoruz. Ve kelepçe de olabiliyor. Böyle çok güzel oyunlar oynayabilirsiniz. Evet. Şunu şöyle çıt çıtını takalım kendisine. Sonra şöyle tut bakayım Sıla bana. Evet. Sıla bana tut. Evet. Sıla'nınkini de takalım. Sıla'nınki yeşil, benimki de sarı. Şöyle gösterelim. Aa, kelepçe yapabiliriz, değil mi?
Hı hı.
Şöyle çıkartalım. İç içe geçiriyoruz.
Sonra geri takıyoruz.
Sonra şu şekilde takıyoruz ve kelepçe oluyor.
Bir bana tutar mısın? Aa, ellerim bağlandı.
Çok zor çıkarıldı.
Ah. Şimdi de çıkaralım. Evet. Evet arkadaşlar. Şunları şöyle bırakalım. Mucize Uğurböceği İle Kara Kedi'nin ikinci sezonu olacağı söyleniyor. Biz de bekliyoruz. Tahminen Mayıs'ta diye söyleniyor. Ama bence çok güzel bir çizgi film. Öyle değil mi? Ve evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Diğer sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.